Türkiye'nin doğusunda Toros orojenik kuşağı üzerinde kireçtaşları bünyesinde Fırat Nehri'nin bir kolu olan Karasu tarafından açılmış olan Kanyon Vadi, sadece ülkemizde değil, dünyada da önemli kanyonlar arasına girebilecek bir özelliğe sahiptir. Bu durum aynı zamanda akarsu aşındırmasının özel etkinliğini de yansıtır. Nitekim, Fırat'ın Kemaliye çevresindeki kolu, Tersiyer dönemine ait örtü üzerine kurulmuştur. Daha sonra Doğu Anadolu'nun ve Munzur Dağları'nın yükselmesine bağlı olarak yatağını kazarak Munzur kireçtaşlarına saplanmış ve buradaki kireçtaşlarının kimyasal yönden çözerek dar ve derin vadisini açmıştır. Bu vadi içerisindeki çeşitli yönlerde uzanan faylar, kireçtaşları üzerinde yer alan dik yamaçlar ve bunlar üzerinde Fırat'a kavuşan oldukça dik ve derin vadiler, ayrı bir vahşi doğa özelliğini sunmaktadır. Dere içlerindeki karstik gür kaynaklar, görülmeye değer bir manzara yaratmaktadır. Karstik arazideki izolasyon koşulları, sadece Kemaliye yöresinde çok sayıda endemik türün yetişmesini sağlamıştır. Kemaliye Kanyonu doğal ve vahşi görünümü yanında Türkiye'nin doğusunun genç tektonik ve jeomorfolojik gelişiminin çok açık izlendiği bir yerdir.
Eğin dedikleri de ölem, bir küçük şehir ölem ölem. Ana ben cahilem kurban çekemem kahır. Ana ben cahilem kurban çekemem kahır. Yediğim içtiğimde yar yar, aguyla zehir ölem ölem. Dön gel ağam, dön gel paşam, eğilli mi sen? Sıla'ya dönmeye de yar yar yeminli mi sen? Dön gel ağam, dön gel paşam, eğilli mi sen? Sıla'ya dönmeye de yar yar yeminli mi sen?
Fırat kenarında da yar yar kayık değilim ölem ölem. Senden ayrılalı da yar yar ayık değilim. Senden ayrılalı da yar yar ayık değilim. Bir çift selamına da yar yar layık değilim ölem ölem. Dön gel ağam, dön gel paşam, eğilli mi sen? Sıla'ya dönmeye de yar yar yeminli mi sen? Ya ben ağlamayayım da yar yar kimler ağlasın? Şu cahil ömrümü de yar yar kimler eylesin?